Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıkları video açıklamasında. Değerli kardeşlerim, öncelikle vermiş olduğunuz desteklerden ötürü her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sizlere ulusal ve dünya basınında ülkemiz ile ilgili yazılı ve görsel medya haberlerini ulaştırmaya çalışıyorum. Her gün dünya basınını taramak gerçekten büyük bir zaman alıyor. Önümüzdeki süreçte yine aynı çizgide yolumuzdan şaşmadan başka projeler de düşünüyorum. Dolayısıyla bundan sonra bu kanalda bana seslendirme, montaj gibi konularda arkadaşlar yardımcı olacak. Ben yeni proje için vakit ayırmayı düşünüyorum. Sizleri de bu hususta bilgilendirmek istedim. Türk S dört yüzleri üç Amerikan F otuz beşini başarıyla tespit etti. Rus basını Türk ordusunun daha önce Rusya'dan alınan S dört yüz hava savunma sistemlerinin en az üç Amerikan beşinci nesil F otuz beş avcı uçağını başarılı bir şekilde tespit ettiğini duyurdu. İkinci iddiaya göre F otuz beşler Türkiye sınırından birkaç yüz kilometre uzakta uçtu. Ancak bu gizli savaşçıların keşfedilmesini engelleyemedi. Akdeniz'de konuşlandırılan Türk S dört yüz uçaksavar füze sisteminin defalarca F otuz beş avcı uçaklarından sinyaller tespit ettiği ortaya çıktı denilen haberde, çatışmanın sonuncusu S dört yüzün üç başarılı müdahalesiyle oldu denildi. Analistler S dört yüz hava savunma sisteminin F otuz beş avcı uçağının izlerini tespit etme kabiliyetinin farklı ülkelerden askeri uzmanlar tarafından her zaman tartışma konusu olduğunu kaydetti. Gelecekte F otuz beş Hayalet avcı uçağı S dört yüzü tespit etmeyi başarırsa NATO stratejileri saldırıya maruz kalmayacak şekilde ayarlanmalıdır dedi. Haberde son olarak aslında Türkiye S dört yüzlerin beşinci nesil Amerikan savaşçılarına karşı koyma kabiliyetini doğrulamıştı iddiasında bulunuldu. Öte yandan Rus basınında çıkan haberlere göre yine Türk ordusunun Suriye'nin kuzeyinde bir Rus insansız hava aracını düşürdüğü iddia edildi. Türk askerleri Rus keşif insansız hava aracı Orlan on'a ateş açarak Suriye'nin kuzeyinde düşürdü diyen Avia Haber Ajansı'nın elde ettiği verilere göre Türk ordusu insansız hava aracının Türk ordusunu ve Türkiye tarafından desteklenen muhalifleri takip etmesinden hoşlanmadı. Türk tarafının teröristlerle şiddetli çatışmalara girdiği on bir Ağustos'ta Rus Orlan on insansız hava aracı Suriye'nin kuzeydoğusundaki Haseke eyaletinin kuzey kesiminde düştü denilen haberde drone Almatmura kenti yakınlarında düştü. O sırada Suriye Demokratik Güçlerinden savaşçılar yakın bölgede Türk güçleriyle şiddetli çatışmalara girmişti denildi. Yılın başından itibaren Suriye'de kaybedilen dördüncü Orlan on keşif uçağının düşürüldüğünü kaydeden Rus basını, daha önce en fazla sayıda insansız hava aracının Suriye'nin kuzeybatısında yani Türk birlikleri ve mücahitler tarafından kontrol edilen topraklarda kaybolduğu bildirilmişti ifadelerini kullandı.
Türk ordusu ZAHA ile çıkarma yapacak, gücüne güç katıyor. F N S S firması tarafından Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın amfibi zırhlı araç ihtiyacını karşılamak amacıyla geliştirilen zırhlı amfibi hücum aracı ZAHA, İDEF iki bin yirmi birde sergilenecek. F N S S'nin toplam yirmi yedi adet araç teslim edeceği projede mühendislik geliştirme faaliyetleri tamamlanarak kalifikasyon aşamasına geçildi. iki bin yirmi bir yılı içerisinde kalifikasyon testlerinin tamamlanması ve ilk ürün tesliminin yapılması planlanan proje iki bin yirmi iki yılında tamamlanacak. Kalifikasyon testleri devam eden ZAHA, benzerlerine göre daha yüksek balistik ve mayın korumasına sahip olup günümüzün en gelişmiş görev donanımları ile donatıldı. ZAHA projesinde araç içi ve diğer araçlar ile haberleşme, L H D sınıfı T C G Anadolu gemisi ile iletişim sistemleri gibi alt sistem tedarikleri için azami oranda yerli ve milli imkanlar kullanılmış olup, proje kapsamında periskop, palet, yol tekeri, hız azaltan gibi pek çok alt sistemin yerlileştirilmesi yapıldı. Proje kapsamında yine F N S S tarafından ZAHA'ya özel olarak tasarlanan ve üretilen Çaka uzaktan komutalı kule, yerli ve milli silah sistemlerinin arasında yerini alıyor. Adını Büyük Türk denizcisi Çaka Bey'den alan Çaka uzaktan komutalı kule, deniz piyadelerimizin emrine girecek olan ZAHA'nın vurucu gücü olacak. Silahlı kuvvetlerimizin sahip olacağı en hızlı amfibi araç olan ZAHA, kara ve deniz gereksinimleri dengelenerek görev tanımı gereği hem bir askeri kara aracının hem de bir askeri deniz aracının sahip olması gereken tüm özellik ve kabiliyetleri üzerinde barındıracak. Silahlı Kuvvetler envanterinde bulunan hem deniz hem de kara için tasarlanmış ilk ve tek personel taşıyıcı olan araç, aynı zamanda alabora olma durumunda kendini düzeltme ve deniz durumu dörde kadar operasyon kabiliyetlerine sahip ilk ve tek yerli amfibi araç olma özelliğine sahip. Öte yandan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçları için geliştirilen yerli yakın hava savunma sistemi de ilk kez İDEF iki bin yirmi bir fuarında sergilenecek. Yakın hava savunma sistemi projesiyle gemilerin başta güdümlü mermiler olmak üzere havadan karaya füzeler, seyir füzeleri, insansız hava araçları, uçaklar ve helikopterlere karşı hava savunmasının en etkili şekilde karşılanması amaçlanıyor. Türk Deniz Kuvvetleri envanterindeki fırkateynler, tanklar ve çıkarma gemilerinde A B D ve İsviçre yakın hava savunma sistemleri kullanılıyor. Mevcut sistemlerde üretici ülkelerden kaynaklı sebeplerle modernizasyon ve teslimat süreçlerinde gecikmeler yaşanabiliyor. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilecek sistemle bu konudaki yurt dışına bağımlılığın ortadan kaldırılması amaçlanıyor. Yakın hava savunma sisteminin tasarım çalışmaları tamamlandı ve teknoloji gösterim prototipi üretildi. Sistemin birlik ve tesislerin korunmasına yönelik kara versiyonu da geliştiriliyor. Projenin iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısında tamamlanması hedefleniyor. Sistemde M K E A Ş tarafından geliştirilen yüksek atım hızına sahip yirmi çarpı yüz iki milimetre altı namlulu döner silah ve bin beş yüz adet kapasiteli mühimmat besleme birimi yer alıyor. Yakın hava savunma sistemi en az beş kilometre gündüz gece görüş kabiliyeti ve lazer mesafe ölçme imkanı sağlayacak. Proje kapsamında sistemin savaş yönetim sistemine entegrasyonu sağlanacak.
Müslüman Mali'de Diyanet İşleri Bakanlığı'nın açıklamaları kınandı. on iki Ağustos Perşembe günü Mali Diyanet İşleri ve İbadet Bakanı Muhammed Koni, ülkenin sosyopolitik durumu ile ilgili halka açık bir toplantısı sırasında Mali'yi İslam Cumhuriyeti olarak nitelendirdi ve İslam'ın ilkelerine uygun olmayan herhangi bir tasarının reddedilebileceğini öne sürdü. Bu sözler Mali'nin Hristiyan Aydınları Kolektifi saflarında büyük bir heyecana neden oldu. Mali Hristiyan Aydınlar Kolektifi Sözcüsü Yuhan Kolibali, Diyanet İşleri ve İbadet Bakanı tarafından yapılan açıklamaları şiddetle kınıyoruz. Böyle bir beyan ülkemizin anayasasında açıkça yazılı olan laik karakterini açıkça sorgulamaktadır diyerek protesto etti. Yuhan Kolibali hükümete, bakanın veya bu zeminde girişimde bulunacak herhangi bir kişiye bunu hatırlatması çağrısında bulunuyoruz diye ekledi. on üç Ağustos Cuma günü ise hükümet ortalığı yatıştırmaya çalıştı. Mali hükümeti bakanın sözlerini dil sürçmesi olarak nitelendirdi. Mali laik bir ülkedir ve öyle kalacaktır diye hatırlattı. Laik bir ülke olan Mali'de nüfusun yüzde doksanından fazlası Müslüman olarak varlığını devam ettiriyor. Ağar'dan dikkat çeken eleştiri, sözde İslam dünyasının ibretlik özetidir. Suriye ve Irak'ta A B D ve Rusya'nın gerçekleştirdiği bombardımanlara ilişkin açıklamalarda bulunan terör ve güvenlik politikaları uzmanı Abdullah Ağar, sorunu kendi içinde çözemeyen sözde İslam dünyasının ibretlik özetidir değerlendirmesinde bulundu. Abdullah Ağar'ın sözleri şöyle. Rus Hava Kuvvetleri Komutanı Nikiforov iki bin on beşten bu yana Suriye'de yüz binden fazla hava saldırısı yaptıklarını söylemiş. A B D önderliğindeki koalisyon ise yanlış hatırlamıyorsam DAEŞ'la mücadele kapsamında Irak ve Suriye'de yetmiş bin yapmıştı. Toplam yüz yetmiş bin sorti. Kaç kişi ölmüştür acaba? Kaçı sivildir? Kaçı çocuktur? Sorunu kendi içinde çözemeyen sözde İslam dünyasının ibretlik özetidir. İslam'ı Allah'ı anlamamanın, kendi içinde yaşadığı parçalanmanın, bozgunun, fitnenin, din istismarına yol veren cehaletin ve rahmetten yoksun kalmanın acıklı ve kaçınılmaz sonucudur ifadelerini kullandı. Öte yandan Taliban dört kenti daha ele geçirince İngiltere'den tehdit geldi. Afgan yetkililer ülkenin ikinci büyük kenti Kandahar vilayetinin merkezinin ve Leşkergah ilinin Taliban'ın ele geçtiğini duyurdu. Afganistan'ın güney vilayetini Kabil'e bağlayan güzergah üzerinde bulunan tarihi kent Gazne ve ülkenin batısındaki Herat vilayetinin merkezi dün Taliban'ın kontrolüne geçmişti. Afganistan'ın bir iç savaşa doğru sürüklendiğini ifade eden İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, El-Kaide'nin Afganistan'da tekrar hortlaması durumunda uluslararası güçlerin Afganistan'a yeniden geri dönebileceğini söyledi. Öte yandan Rusya'dan da bir açıklama geldi. Afganistan'da oluşan durumun kendilerini rahatsız ettiğini vurgulayan Lavrov, Afganistan meselesine ilişkin müzakere sürecinin yeniden başlatılması gerekiyor. Afganistan'da oluşan durumun Orta Asya bölgesine Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü müttefiklerimizin topraklarına sıçraması ihtimalinden endişeliyiz değerlendirmesinde bulundu. Afganistan meselesinin çözümü konusunda girişimlerde bulunduklarını belirten Lavrov, İran ile Hindistan'ın genişletilmiş Afganistan üçlüsü formatına dahil edilmesinden yana olduklarını söyledi. A B D'nin Orta Asya ülkelerine kendi güçlerini yerleştirme girişiminde bulunduğunu vurgulayan Lavrov, Bu kimseye lazım değil. A B D'nin Afganistan'a sınırdan saldırmak için askerlerini yerleştirme girişimleri bu bölgede ve dünyanın diğer bölgelerinde bulunan müttefiklerimizi Amerikan politikasının rehinesi yapıyor diye konuştu. A B D'de Afganistan kavgası, yetkililer gerçeği söylemediler. A B D'nin Afganistan'dan çekilme kararı sonrası Amerikan basını gerçeklerin gizlendiğini iddia etti. Operasyonlardan elde edilen sonuçların halktan gizlendiği belirtildi. Washington Post gazetesinde Afganistan Belgeleri isimli kitabın tanıtımının yapıldığı makalede bölgedeki savaşın gizli tarihine ışık tutulurken Amerika'nın askeri başarısının abartılmasına ve Washington'daki yönetimin sürekli değişken politikasının yanlışlığına dikkat çekildi. Makalede Bush yönetiminde başkan yardımcılığı yapan Dick Cheney'in iki bin yedide Afganistan'daki A B D askerlerini ziyareti sırasında gizli olduğu Bagram bölgesinde bulunduğu bilgisinin sızdırıldığı ve Taliban'ın hedefi olmaktan zor kurtulduğu gibi detay bilgiler de yer aldı. Konuyla ilgili olarak ağır tahkim edilmiş Bagram üssünde başkan yardımcısını hedef alan Taliban, Güney ve Doğu Afganistan'daki kalelerinden uzakta bile yüksek profilli saldırılar düzenleme yeteneğini gösterdi. A B D ordusu ise isyancıların Cheney'e zarar vermeye ne kadar yaklaştığı konusunda yalan söyleyerek bireysel olaylardan büyük resme kadar bu savaş hakkında halkı aldatmayı benimsedi ifadelerine yer verildi. Makalede A B D'nin Afganistan'daki yanlış politikalarını savaşta doğrudan rol oynayan binden fazla kişiyle yapılan röportajların yanı sıra bilgi edinme özgürlüğü yasası kapsamında elde edilen binlerce sayfa belgenin yer aldığı kitaba dayanarak A B D'nin eski başkanları George Bush, Barack Obama ve Donald Trump'a gerçeği yirmi yıl boyunca sakladıkları gerekçesiyle eleştiriler yönlendirildi. Konuyla ilgili olarak siyasi ve askeri liderler hatalarını gömmeyi ve savaşın sürüklenmesine izin vermeyi seçtiler. Başkan Biden'ın bu yıl Afganistan'dan çekilme kararıyla bu doruğa ulaştı ve Taliban iki bin bir işgalinden bu yana en güçlü dönemini yaşıyor değerlendirmesinde bulunuldu. Bush yönetiminin Irak'taki başarısızlığını örtmek için Afganistan'da iyimser bir algı oluşturma çabası, Afganistan'daki Amerikalı komutanlar kamuoyunda o kadar yersiz ve temelsiz iyimserlikler dile getirdiler ki açıklamaları bir dezenformasyon kampanyasına dönüştü şeklinde ifade edildi. Yazı dizisinde Afgan güvenlik güçlerini eğitmekten sorumlu Tümgeneral Robert Durbin'in dokuz Ocak iki bin yedide gazetecilere verdiği demeçte biz galip geldik dediği hatırlatılırken generalin ifadesinin bugün gelinen nokta ile ne kadar ters düştüğüne ve aslında Afganistan'da iki bin beşten beri işlerin ters gittiğine dikkat çekildi. Obama yönetiminin önce Afganistan'ı istikrara kavuşturmanın tek yolunun Taliban'la Afgan hükümetini barıştırmaktan geçtiğine kendini inandırdığı, sonrasında ise Pentagon'un Taliban'a saldırabileceği yeni angajman kuralları koyduğu, bunun ise meşru müdafaa şartına bağlandığı gibi karmaşık politikalara boğulduğu kaydedildi. Bu çelişkili kararların A B D milletvekillerinin bile aklını karıştırdığı, bugün Afganistan'da gelinen sonuca da temel teşkil eden etkenler arasında yer aldığına vurgu yapıldı. Şubat iki bin on altıdaki bir Senato Silahlı Hizmetler Komitesi duruşmasında Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham, A B D'nin Afganistan'da destek misyonunun komutanı olan General John Campbell'a Taliban bu ülkenin düşmanı mı diye sormuş, Campbell bu soruya net bir cevap verememişti.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet.